Vanity Fair tarafından Hitler'in lanetlenmiş meleği olarak anılan Geli Raubal, Führer'in yeğeniydi ve yirmi üç yaşında hayatını kaybetmesi neredeyse olduğu kadar hızlı bir şekilde örtbas edildi. Yıllar boyunca ikilinin ilişkisi yoğun bir şekilde mercek altına alındı. Aralarındaki ilişkinin tam olarak ne olduğu ve ölümüne yol açan koşullar hakkında birçok söylenti ortaya atıldı. Bu, Hitler'in yeğeni Geli Raubal'a olan tuhaf takıntısının hikayesidir. Dünyanın savaşlarına hoş geldiniz. Angela Marie Geli Raubal, o zamanlar Avusturya Macaristan olarak bilinen Linz şehrinde dört Haziran bin dokuz yüz sekizde doğdu. O, Leo Raubal Senior ve eşi Angela'nın üç çocuğundan biriydi ve kardeşleri Leo Junior ve Elfrida ile birlikte büyüdü. Leo Senior Geli iki yaşındayken bin dokuz yüz onda hayatını kaybetti. Birinci Dünya Savaşı'nın bin dokuz yüz on sekizde bitmesinin ardından Angela ailesiyle Viyana'ya taşındı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Amerikan istihbarat kurumu olan Stratejik Hizmetler Ofisi, Stratejik Hizmetler Ofisi tarafından hazırlanan bir raporda Adolf Hitler'in üvey kız kardeşi Angela'nın alıntı olarak oldukça düzgün ve çalışkan bir insan olduğu belirtilmiştir. Kısa süre sonra Yahudi öğrenciler için bir pansiyon yöneticisi oldu ve antisemitizme karşı olduğunu açıkça belirtiyordu. Raporu yazan Walter Langer şunu belirtti. Bilgi aldığımız bazı kişiler onu bu dönemde tanıyordu ve öğrenci isyanlarında Angela'nın Yahudi öğrencileri saldırılardan koruduğunu, birkaç kez yemekhanenin merdivenlerinden Aryan öğrencileri sopayla uzaklaştırdığını bildiriyorlar. Fakat bin dokuz yüz on dokuzda Hitler uzun süredir iletişim kurmadığı kız kardeşine ulaştı. Onu bin dokuz yüz yirmi dört ve bin dokuz yüz yirmi beş yıllarında ziyaret etti. Angela ve o zamanlar on yedi yaşında olan Geli, kardeşinin ev işlerini yapması için ona bir iş teklif edilince taşındılar. Tüm anlatılanlara göre Hitler aralarındaki on dokuz yaş farkına ve Geli'nin yeğeni olmasına rağmen ona ilgi duymaya başladı. Hitler'in anne babası birinci dereceden kuzenlerdi. Bu nedenle bir akrabası hakkında böyle hisler beslemesi ona normal gelmiş olabilir. Ayrıca genç yaşlardaki kızları, yani hala ergenlik çağında olanları tercih ettiği biliniyordu ve onları mum gibi şekillendirilebilir olarak tanımlıyor, böylece bir erkeğin kendi izini onlara bırakabileceğini söylüyordu. Hitler, ergenlik çağındaki Geli'nin çekiciliğini ve büyüleyiciliğini fark eden tek kişi değildi, görünüşe göre başkaları da aynı şeyi hissetmişti.
Raoul Braun, bin dokuz yüz yirmilerde Geli'nin ailesiyle aynı apartmanda yaşayan bir kadındı ve şöyle hatırlıyor: "Apartmanımızın önündeki sokakta yürüyordum ve onun şarkı söylediğini duydum. Onu görünce donup kaldım. Boyu ve güzelliği karşısında nutku tutuldu. 'Benden korkuyor musun?' dedi beni donmuş halde görünce. Ve ben de hayır, sadece sana hayranlıkla bakıyordum dedim. Çok uzun boylu ve güzeldi. Benzersiz biriydi. Hitler, Geli tarafından Alfamca diye çağrılıyordu. Yazar Jesse Stevens, ikilinin ilişkisinin yaşlı adamın genç kıza baba figürü gibi davranmasıyla başlamış olabileceğini belirtti. Başekonomik danışmanı Otto Wagner'a şöyle dedi: "Genç kadınların yanında soğukkanlı oturabiliyorum, hiçbir şey hissetmiyor, hatta rahatsız oluyorum. Geli gibi bir kız. Onunla birlikte neşeleniyor ve aydınlanıyorum. Belki de bir saat boyunca onun saçma gevezeliğini dinledikten sonra tüm yorgunluk ve isteksizliğim geçiyor." Hitler, kişisel fotoğrafçısı Heinrich Hoffmann'a yeğeni Geli'nin geleceği hakkındaki endişelerini dile getirerek onun üzerinde göz kulak olması gerektiğini hissettiğini söyledi. "Geli'yi seviyorum ve evlenmeyi düşünüyorum." Güzel ama benim bakış açımın ne olduğunu biliyorsun. Bekar kalmak istiyorum. Böylece doğru adamı bulana kadar onun arkadaş çevresi üzerinde etkimi sürdürme hakkımı koruyorum. Geli için zorunluluk sandığı şey aslında sadece tedbirlilik. Onun uygunsuz birinin eline düşmesini engellemek istiyorum. Tanıklara göre bu tek taraflı bir ilgi değildi. Geleceğin Führer'inin bir diğer hizmetçisi ise Geli Hitler'i seviyordu, sürekli onun peşinden koşuyordu dedi. İkili sıklıkla restoranlarda yemek yer, tiyatrolarda gösteriler izlerdi. Hitler yeğenini toplantılarına dahi götürüyordu. Hitler, diğer Nazi Partisi üyelerinin eşleri ya da kız arkadaşlarının çamaşırcı kadınlara benzediğini düşünmüş ve bunun onları etkileyeceğini varsaymıştı. Ancak Hitler'in Geli ile evlenme niyeti yoktu. Kadınlar arasında popülerliğini artırmak için bekar görünmesi gerektiğine inanıyordu. Diğer zamanlarda ise hiç evlenmemesinin sebebini şöyle açıklıyordu: "Eşime yeterince zaman ayıramazdım." bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Hitler'in Geli ile ilk tanışmasından üç yıl sonra annesine Berghof'ta, yani Obersalzberg'daki tatil evinde farklı bir ev işçisi pozisyonu teklif etti ve ertesi yıl Geli Ludwig Maximilian Üniversitesi'ne tıp okumak için kaydolduktan sonra Hitler'in Münih'teki dairesine taşındı. Ancak Geli'nin amcasıyla kalma konusunda seçeneği olup olmadığı belirsizdi ve ilişkilerinin çalkantılı olduğu, ikisinin de aşırı kıskançlık gösterdiği bildiriliyordu.
Geli, amcası Hitler'in on yedi yaşındaki Eva Braun'u arabayla gezintiye çıkarmasından rahatsızdı. Hitler ise Geli'nin flörtöz tavırlarından rahatsızlık duyuyordu. Geli, onun çatısı altında yaşadığı iki yıl boyunca Hitler'in kontrolcü ve baskıcı doğasına maruz kaldı. Bu durum onu adeta bir mahkum haline getirdi. Özellikle de Hitler bin dokuz yüz yirmi yedi yılında onun şoförü Emil Maurice ile romantik bir ilişki yaşadığını keşfettikten sonra. Hitler'in fotoğrafçısının kızı Henrietta Hoffmann, Geli'nin Emil ile olan ilişkisini daha çok tercih ettiğini kendisine söylediğini iddia etti. Alıntı, sevilmek sıkıcı ama bir erkeği sevmek, biliyorsun, onu sevmek, hayatın anlamı bu. Sevmek ve sevilmek aynı anda olduğunda işte o zaman cennet olur. Geli, Emil ile evlenmeyi kabul etmişti fakat Hitler ilişkilerini öğrenince onları ayrılmaya zorladı ve şoförü kovdu. Bundan sonra Geli'nin sosyalleşmesi ciddi şekilde kısıtlandı ve genellikle sadece Hitler'in kendisi ya da en güvendiği sırdaşları eşliğinde dışarı çıkmasına izin verildi. Sözde kıskançlığa ve ikilinin birlikte yaşamasına rağmen Geli ile Hitler arasındaki ilişkinin tam olarak ne olduğu sıkça tartışılmaktadır. Günümüzde tarihçilerin çoğu yaşlı adamın yeğeniyle ilgili romantik bir takıntısı olduğu konusunda hemfikir, ancak ilişkinin cinsel olup olmadığı konusunda sıkça tartışıyorlar. Ancak Hitler'in bazı sırdaşları ilişkinin cinsel olduğuna inanıyordu. Führer'in yakın arkadaşı ve iş insanı Ernst Hanfstaengl, Geli'nin onun özel zevklerine boyun eğmeye istekli olduğunu gözlemlemişti. Ayrıca hayatındaki tek kadın olduğunu ve alıntı yaparak onun iktidarsızlığını bir nebze olsun tedavi eden ve onu yarı yarıya bir erkek yapan kişi olduğunu ekledi. Ancak bir zamanlar Führer'e yakın olanlar, Geli'nin amcasının sıra dışı zevkleri yüzünden ona ilgisini yitirdiğini düşünüyordu. Hitler'le yakınlaşmış bir film oyuncusu, intihar ettiği bildirilen yönetmenine ondan istediği şeyler yüzünden çok rahatsız olduğunu söylemişti. Hitler'in yere yığıldığını, kendisinden onu tekmelemesini istediğini ve sonunda pes ettiğini iddia etti. Sturmabteilung subayı Wilhelm Stocker, Geli'nin kendisine zaman zaman Hitler'in odasında ona yaptırdığı şeylerin onu iğrendirdiğini itiraf ettiğini söyledi. Ayrıca ona neden reddetmediğini sorduğunda Geli'nin onu istediklerini yapacak başka bir kadına kaptırmak istemedim diye cevap verdiğini ekledi.
Bu arada daha sonra Hitler'in siyasi rakibi olan erken dönem Nazi Partisi üyesi Otto Strasser, kıskançlığının en kötü şey olmadığının farkındaydı. Ondan çok kötü şeyler istiyordu. Böyle şeylerin olabileceğini asla hayal etmemişti. Ona anlatmasını istediğimde bana öğrenci olduğum dönemde Krafft-Ebing'in Psychopathia Sexualis adlı eserinde okuduğum şeyleri tarif etti. Geli'ye göre Strasser, Hitler'in ilgi alanlarının bir kısmının üzerine işenmesini de içerdiğini belirtti. Tarihçi Ian Kershaw, ikisinin cinsel bir ilişkisi olup olmadığına bakılmaksızın, alıntı olarak Hitler'in Geli'ye karşı davranışlarının güçlü bir cinsel bağımlılığın tüm özelliklerini taşıdığını düşünüyor, alıntı sonu. Geli, Hitler'in evinde tutsak kaldıkça daha fazla sıkıntı çekti ve amcasına öfkesi arttı. İddiaya göre ona Viyana'ya gitmesi ve aldığı şan derslerine devam etmesi için izin vermişti. Ancak kısa süre sonra bu kararını geri aldı ve gitmesine izin verilmediğine karar verdi. Bu da Geli'yi çok üzdü. İkili arasındaki ilişkinin doğası hakkında tüm tartışmalara rağmen Hitler'in yeğenlerinden biri Geli'nin bin dokuz yüz otuz birdeki ölümüne gelindiğinde ailenin ikisinin uzun zamandır samimi olduklarını bildiğini ve Geli'nin hamile olduğunu bildiklerini belirtti. Ayrıca başka bir yeğeni hizmetçilerden birinin kendisine Hitler ve Geli'nin Geli'nin ölümünden kısa bir süre önce Viyana gezisi hakkında tartıştıklarını söylediğini iddia etti ve Geli'ye neden gitmek istediği sorulduğunda Geli'nin amcasına hamile olduğunu söylediğini belirtti. Geli'nin ölüm anında hamile olup olmadığı asla kesinleşmedi çünkü otopsi yapılmadı. Adolf Hitler yeğeniyle son olarak on sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz bir'de konuştu ve ona Viyana'ya gitmeyeceğini söyledi. Ertesi gün Nürnberg'deki bir toplantıya gitti ancak yirmi üç yaşındaki Geli'nin dairede ölü bulunması üzerine kendisine ulaşıldı. Akciğerine isabet eden kurşun yarası yüzünden ölmüştü. Onun ölüm anında Hitler iktidarın eşiğindeydi ve evinde ölü bulunan bir kadın haberi elbette onun lehine olmazdı. Özellikle de olay yerinde Hitler'in tabancası, bir Walther tabanca, bulunduğu ortaya çıkınca. Ama endişelenmesine gerek yoktu çünkü hemen ardından onun adına durumu kontrol altına alma çalışmaları başlatılmıştı. Ekip, genç kadının yaklaşan müzik resitali nedeniyle yaşadığı stres yüzünden intihar ettiğini belirtti. Ancak onun fiziksel şiddete maruz kaldığına dair söylentiler ortaya çıktı ve ilişkilerinin niteliği sorgulanmaya başladı. Adolf Hitler'in yeğeninin ölümüne dair dedikodular vardı. Bazı raporlara göre yirmi üç yaşındaki genç kadın ölmeden önce yaralanmış ve burnu kırılmıştı.
Ancak Hitler'in müttefikleri hikayeyi bastırma çabalarını sürdürdü. Cesedin kısa bir incelemesi bir polis doktoru tarafından yapıldı. Ardından ölüm sebebinin intihar olduğuna aceleyle karar verildi. Geli'nin ölümüyle ilgili soruşturma kısa süre sonra kapatıldı ve ceset Viyana'ya gömülmek üzere gönderildi. Adolf Hitler basına bir mektup yazarak Geli ile ölümünden önce kavga etmediğini, Viyana'ya gitmesine ve nişanlanmasına karşı olmadığını iddia etti. Ancak medyanın yanlış olduğunu ve Geli'nin aslında Viyana'ya nişanlanmak için gitmediğini ekledi. Geli'nin ölümünden sonraki günlerde gizemli bir olay da dahil olmak üzere her türlü medya manşeti ortaya çıktı. Hitler'in yeğeni intihar etti. Ve Hitler'in sevgilisi intihar etti. Bekarlar ve Eşcinseller Parti lideri. Bu son makalede bin dokuz yüz yirmi sekizde Hitler'le ilişki yaşadığı iddia edilen başka bir kadın hakkında bilgiler de yer alıyordu ve bu kadın daha sonra intihar etmeye teşebbüs etmişti. Makale, Geli'nin geleceğin Führeriyle olan özel hayatının alıntı yapacak olursak genç kadının açıkça katlanamayacağı bir hal aldığını belirtti. Daha da dikkat çekici olan ise tarihçi Robert Waite'in Stratejik Hizmetler Ofisi raporlarını kullanarak Hitler'le cinsel ilişkisi olduğu bilinen yedi kadından altısının ya intihar ettiği ya da intihara teşebbüs ettiğini ortaya koymasıdır. Buna uzun süreli partneri Eva Braun da dahildir. Eva Braun bin dokuz yüz otuz ikide ve tekrar bin dokuz yüz otuz beşte intihara teşebbüs etmiştir. Sonrasında işler durgunlaştı. Herhangi bir soruşturma yapılmadığı ve Geli'nin cesedi Viyana'ya gönderildiği için konuşulacak pek bir şey kalmamıştı. Ayrıca Nazi Partisi en az bir gazeteyi dava etmekle tehdit etmişti. Bu da gazetenin hikayeyi tartışmayı tamamen bırakmasına neden oldu. Gerçeği açığa çıkarmak için Hitler'e karşı mücadeleye devam eden tek bir gazeteci vardı. Fritz Gerlich, Geli'nin ölümüyle ilgili iki yıl süren soruşturmasının sonuçlarını bir araya getirmekle meşguldü ki, bin dokuz yüz otuz üç yılının Mart ayında Sturmabteilung üyeleri ofisine baskın yaptı, ona saldırdı ve tüm çalışmalarını yaktı. bin dokuz yüz otuz dört yazında idam edilmeden önce hapse atıldı. Gazeteciler ve tarihçiler Geli'nin çok şey bilmesi nedeniyle öldürüldüğü teorisini öne sürmektedir. Amcasının cinsel ilgilerinin farkındaydı ve bunu zaten birkaç kişiye açmıştı. Bu nedenle daha fazla konuşmasını engellemek için ortadan kaldırıldı. Onlarca yıl sonra Geli'nin kız kardeşi yirmi üç yaşındaki kızın intihar ettiğine inanmadığını belirtti. Ve annesi de buna inanmadı, özellikle de odasında geleceğe umutla baktığını ve hayata dair umutlu olduğunu gösteren tamamlanmamış mektuplar bulunduktan sonra.
Yine de Eva Braun'a duyduğu kıskançlık yüzünden ya da Hitler'den ya da Yahudi şan öğretmeninden hamile olduğu için kendi hayatına son verdiğini düşünenler de var. Partinin önde gelen üyelerinin Geli'yi onlar için sorun çıkarabilecek bir açık uç olarak görmeleri nedeniyle ortadan kaldırmaya karar verdikleri de iddia edildi. Ama birçok insan Hitler'in yeğeniyle tartıştıktan sonra onu öldürdüğüne inanıyor. Cinayet sırasında bir mazereti olmasına rağmen bu mazeret onun yanında çalışan kişilerden oluşuyordu. Tanıkların ona mazeret sağlamaya zorlandığını veya baskı altında bırakıldığını düşünmek mantıklı görünüyor. Ayrıca olay yerinde otopsi ya da polis incelemesi yapılmadığı için hala bilmediğimiz pek çok şey var. Örneğin tanıklar kapının içeriden kilitli olduğunu iddia ediyorlar. Ancak kapı ve log incelenmediği için bunun doğru olup olmadığı belirsiz. Geli'nin ölümünden sonraki aylarda Hitler'in derin bir depresyona girdiği söyleniyor. Yaşamına son vermeyi düşündüğü ve bir noktada neredeyse kederden komaya girdiği belirtiliyor. Robert Voigt şöyle yazdı, alıntı: Annesinin ölümünden başka hiçbir olay kişisel hayatında onu bu kadar derinden etkilememişti. Alıntı sonu. Yakın arkadaşı ayrıca şöyle dedi: Geli'nin ölümü Hitler üzerinde öyle yıkıcı bir etki bıraktı ki diğer insanlarla olan ilişkisini değiştirdi. Hitler Geli'nin cenazesine katılamadı ve Almanya'nın güneyindeki bir göl olan Tegernsee kıyısındaki bir evde saklandı. Münih'teki dairede Geli'nin odası ona adanmış bir tür tapınak olarak dokunulmadan bırakıldı ve Hitler'in odasına Geli'nin portreleri asıldı. Ama Geli'nin ölümüyle derinden sarsılan sadece Hitler değildi. Annesi Angela, Hitler için çalışmayı bıraktı ve ailelerinin birçok üyesi onunla herhangi bir ilişki sürdürmeyi reddetti. Tarihçi William Shirer, Hitler'in Geli'yi hayatında sevdiği tek kadın olarak ilan ettiğini iddia etti. Ancak ölümüyle ilgili pek çok soru hala cevapsız.